Herkese selamlar. Bugün günlerden 14 Nisan Cuma. Ben Onur Çalış. Her cuma olduğu gibi bu cumada Ekin Albayrak'la haftanın önemli gelişmelerini sizler için ele alacağız. Biliyorsunuz bu hafta içerisinde Ethereum gerçekleştirdiği güncellemenin ardından neredeyse bir yıl sonra 2000 dolar seviyesinin üstüne çıktı. Keza Bitcoin'de 31.000 dolar bölgesine kadar yükseldi. Ethereum'un gerçekleştirdiği bu güncelleme sadece Ethereum'a da değil, aynı zamanda birçok Ethereum staking platformuna da çift taneli kazançlar elde ettirdi. Tüm bunların dışında hafta içinde Twitter'ın eToro ile ortaklık kurması, Solana'nın çıkarmaya hazırlandığı Android telefonu, Alibaba ve Twitter'ın yapay zeka hamleleri gibi gelişmeler yaşandı. Tüm bu konu başlıklarını incelemek ve ele almak için aynı zamanda Bitcoin ve Ethereum fiyatında takip edilecek seviyeleri öğrenmek için Ekin Albayrak'ı stüdyoya davet ediyorum.
Merhaba, selamlar.
Ekin hoş geldin.
Hoş bulduk Onur, nasılsın?
Nasılsın?
<chuckles> Ben de çok iyiyim.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ya, o kadar güzel girdin ki yayına, o kadar pozitif, böyle güzel haberler. Ne kadar özlemişiz şu açılışı ya gerçekten.
<chuckles> Kesinlikle inanılmaz bir haftaydı. Çok güzel oldu. Bildiğin piyasalara bahar geldi diyebiliriz, değil mi?
Bence artık diyelim. <chuckles> Yani bunun tadını çıkartmak istiyorum ya.
Ben de kesinlikle. Şimdi Bitcoin ve Ethereum aylar sonra çok önemli zirvelere ulaştı. Bunun etkisiyle altcoin fiyatları da yükselişe geçti. Tüm bunları birazdan ele alacağız ama dilersen önce sen bize makroekonomik tarafta neler yaşandı? Kısaca onları özetle.
Tabii, yani şöyle, bu hafta gerçekten çok, makro tarafta da çok böyle veri yoğun bir haftaydı ve aynı zamanda zaten hani hafta içerisinde çok fazla konuştuğumuz Ethereum'un Şapel güncellemesi vardı biliyorsun. Gözler oradaydı, veriler olumlu geldi, Ethereum'un güncellemesi olumlu geçti derken, yüzümüz hepimizin gülüyor açıkçası ve ben de bu yüzden bugün biraz daha pozitif bir <chuckles> haber akışında da olmaktan kaynaklı mutluyum.
<clears throat>
Şimdi özellikle bir ekranımı açmak istiyorum, ekonomik takvimi.
Tabii ki.
Şimdi bu hafta neler oldu? Bunlara çok kısa değinerek geçmek istiyorum. Şimdi aslında hepimiz ne yaptık? Yani en büyük haberler de hep çarşamba günüydü. Bir TÜFE verisi bekliyorduk. Artık hani Amerika tarafından da güzel bir gelişme en azından enflasyon tarafında beklediğimiz için hepimizin, piyasaların gözü hafta başından itibaren bu açıklanacak verilerdeydi bir yerde.
<coughs>
Şimdi burada ne oldu? TÜFE verileri yıllık bazda %5'le beklenti altında kaldı. Aylık bazda 0.1 geldi.
Çekirdek bazda beklenti doğrultusunda 0.4 ile geldi. Bunun detaylarına indiğimizde de aslında şeyi gördük tabii. Çekirdek tüketici fiyat endeksi demek burada enerji ve gıdayı çıkarttığımız alan demek.
Hı hı.
Enflasyon yapışkan mı? Aslında çok mu yapışkan? Hayır, daha soğumaya gidiyor'a gözlemledik hepimiz. Ve şu da var. Tabii burada şimdi manşet enflasyon, bunu bu haftada çok fazla eminim dile getirmiştir arkadaşlarım. Biraz tabii ki baz etkisi sebebiyle de düşüş yaşasa da bir soğumaya işaret olduğunu gördük.
Hı hı.
Şimdi çarşamba günü sadece önemli olan bu TÜFE verisi değildi. Çarşamba günü bir de FOMC'nin şeyi vardı, tutanakları açıklanacaktı. Bu da çok önemliydi aslında.
Evet.
Çünkü burada toplantının metinini ele alıyoruz. Yani neler konuşulmuş, bunu çok net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Burada da şunu gördük. Hani mesela bankacılık krizinin çok fazla biz hatırlarsın faiz kararı açıklandığı zaman da böyle üzeri kapalı geçiştirildiğini falan, hani neden bu kadar çok detaylı inilmediğini düşünürken bu metinlere baktığımızda aslında bir resesyon endişesinin olduğunu gördük. Yani o konuşmalar geçmiş zaten, yapılmış bunlar.
Hı hı.
Bunu net görmemiz anlamında bize nasıl fayda sağladı? Bir de tabii şeyi de gördük. Ya acaba hani faizleri çok biraz, yani okey şu an geldiği noktada memnunuz ama burada kalmalı mıyı da tartışmışlar.
Hı hı.
Tabii doğal olarak ne oldu? Burada faiz beklentisine baktığımızda işte hala 25 baz puanın yüksek, daha yüksek oranda olduğunu görsek de bir sonraki faiz artırımında en azından bir duraklama ve artık belki de umut ediyoruz ki faiz indirimleriyle bitiren bir yıl, belki başlangıç, bilmiyorum tabii.
Hı hı.
Bunu o zamanlar daha net göreceğiz.
Hı hı.
Bu anlamda bunların ben olumlu geldiğini söyleyebilirim ve aynı zamanda işte o haftada özellikle de TÜFE verisi çıktıktan sonra hani Fed üyelerinin konuşmaları da hep pozitif bir minvalde oldu ki bunu da açıkçası özlemişiz. Bunun haricinde ne oldu? Çin büyüme verisini açıkladı. Yani beklentisini açıkladı. Açıkçası evet, resesyona giden, resesyonun ucunda bir dünya varken, hani Amerika varken vesaire. Ama işte hep o konuştuğumuz konu var ya, doğudan mı gelecek dediğimiz konu.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Orası da tam tersi büyüme hedefliyor. Yani enteresan. Bunu bu şekilde makro tarafı yorumlayabilirim diyorum. Umarım atladığım bir şey yoktur çok fazla.
Galiba bir de G20 ile ilgili bir gelişme oldu. G20 ülkeleri ortak bir çerçeve, düzenleme çerçevesi oluşturacağını açıkladı hafta içerisinde. <clears throat> <clears throat>
Kesinlikle. Onun detayları da çok önemli olduğunu düşünüyorum. İleriki günlerde daha da netleşecektir sanırım Onur o da.
Kesinlikle. Şimdi haftanın en önemli gelişmelerinden biri olan Ethereum'a geçelim. Ethereum biliyorsun bu hafta içinde Shapella güncellemesini gerçekleştirdi ve 2 yıl önce doğrulayıcılar tarafından stake edilen Ethereum'lar serbest bırakıldı. Şimdi birçok yatırımcı bu durumun satış baskısı yaratabileceğinden dolayı endişe duyuyordu. Ancak durum öyle olmadı ve Ethereum neredeyse bir yıl sonra 2000 dolar seviyesinin üstüne çıktı. Ne düşünüyorsun? Geçtiğimiz günlerde sen de yorumlamıştın. Ethereum için beklenen seviyeleri anlatmıştın. Galiba bahsettiğin seviyelere ulaştık.
Bu aralar iyi gidiyoruz. <chuckles> Gerçekten. Hem Bitcoin'de hem Ethereum'da çok güzel gidiyoruz. Ya aslında şöyle tabii o hafta da yani çok fazla konuştuk yine. Hele çarşamba günü BTC haber olsun, işte, Coinkolik olsun hep çok güzel yayınlar da yapıldı. Space yayınları da yapıldı. Bu anlamda hani hepinize teşekkür de etmek istiyorum.
Onunla ilgili Onur Göksungur da bir yayın açmıştı. O da iyi yayınlar, başarılar demiş. Teşekkür ederiz Onur.
<chuckles> Teşekkür ederiz. Yani şöyle bir durum var. Aslında o kadar detaylara indiğimizde o kadar korkunç bir tablonun olmaması gerekiyordu zaten. Ben şimdi bir tane aslında rapor getirdim. Açmayı becerebilirsem eğer. Evet.
<coughs>
Burada şeyi Okay, bıraktım onu şimdilik.
Tamam, biraz.
<chuckles> Birazdan. Yani şöyle anlatarak gideyim.
Tamam.
Şimdi orada şöyle bir şey de vardı. Evet, ödüller hemen alınabilecek düzeydeydi, yani durumdaydı ama mesela Binance dedi ki ben dedi henüz açmıyorum, bir hafta sonra başlayacağız dedi. Ondan sonra likit, işte bu sadece validatörlük, yani işte 32 Ether kitlemek haricinde biliyorsun hani likit staking platformları da var. İşte en büyüğü Lido'dur işte vesaire. Burada zaten likit akışı mevcut ve onlar da çekimlerinin hani Mayıs ayından itibaren başlayacağını söylemiş. Lido'dan böyle bir açıklama haberi almıştım. Aynı zamanda CoinShares'in çok güzel bir raporu vardı. Yani o gün tüm validatörlerin işte 548.000 adet olması gerek galiba. Çekmeye başladığı andan itibaren bile öyle bir timeline var ki yani bitmesi için onun. Ya bir yıla gelen bir süre var. Aslında baktığında yani burada işlem kapasitesi mi diyeyim ne diyeyim hani o yüzden dengeli bir satış şu anda izliyoruz aslında. Ve şu da güzel bir şey Onur. Onu özellikle bu yüzden vurgulamak da istedim. Şimdi stake'ler açılabildiğini artık görüyoruz. Ethereum bu konuda başarılı bir yükseltme gerçekleştirdi. Şimdi En büyük ekosistemlerden bir tanesi. Sen yatırım yapmaz mısın ya da ben yapmaz mıyım? Hani, bu güzel yatırımcıyı da çeken bir şey olacak. O yüzden de mutluyum. Bunu da yükselmenin en büyük sebeplerinden olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Satış baskısının olmamasını şeye mi bağlıyorsun? Bu kademeli açılmaya mı bağlıyorsun? Bu modele mi bağlıyorsun aslında?
Ya, evet, satışların hemen gerçek yani sıraya giriliyor. Bir sıra gibi bir şey var orada. O tam olarak teknik terimler, şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama o sıranın zaten, hani, gelmesi için, o komple açılması için çok uzun bir süre gerektiğini ifade ediyoruz. Bu anlamda, hani, öyle, çat diye bir büyük kırmızı mumlar görmememizin sebebi bu. Tabii yine ben şimdi şahsen kendi adıma bir yatırımcı olarak korktum o gün, yine bir izledim. Ya, bunu biliyor bile olsam, bir tedirgindim ama sorun olmadı yani.
İster istemez. Şimdi haftanın belki de en en önemli gelişmesi Bitcoin'in yeniden 31.000 dolar seviyesini görmesi oldu ama onu en son detaylı bir şekilde ele alırız diye düşünüyorum. O yüzden dilersen haftanın öne çıkan diğer gelişmelerini aktarmaya başlayayım. Şimdi ilk haberimiz Twitter tarafından geldi.
Tabii ki çok seviniriz onu.
Twitter bu hafta içinde bir duyuru gerçekleştirdi. Bu duyuruyla birlikte eToro ile ortaklık kurduklarını ilan etti. Twitter bu ortaklık kapsamında kullanıcılarının hisse senetlerine, kripto para birimlerine ve diğer finansal varlıklara erişmesine olanak sağlayacağını açıkladı. Şimdi bu perşembeden itibaren kullanıma sunulacağı söylenmişti özelliğin ama ben göremedim, deneyimleyemedim. Bilmiyorum, gören, deneyimleyen varsa yorum kısmından bize yazabilir. Kullanıcıların Twitter üzerinden piyasa grafiklerini görüntülemesine ve diğer varlıkları alıp satmasına olanak sağlayacakmış. Bununla birlikte Twitter'ın halihazırda işleyen hashtag özelliğinin de daha kapsamlı bir hale getirileceği söylenmiş. Bu yeni gelişmeyle birlikte Twitter kullanıcıları eToro'nun sitesine yönlendiren bir seçenek oluşturacak ve bu sayede platformlar üzerinden varlıklar alınıp satılabilecekmiş. Bu seçenek Twitter'da nerede yer alacak dediğim gibi onu henüz bilmiyorum. Bu arada biliyorsun Elon Musk'ın bir süredir kripto paraları Twitter'a entegre edeceği söylentileri dolaşıyordu. Musk da böyle bir yola başvurmuş anladığım kadarıyla. Sen ne düşünürsün?
Hı hı. Doge mu geliyor diyorum. <chuckles> Yani bilemiyorum. Ya, yapacak o çok farklı bir vizyoner bir adam ya. Çok değişik bir, bence şeyi var yani. Hepimiz de aynı fikirde olduğuna eminiz. Acaba Doge'u mu alacak? Göreceğiz. Merak içindeyim ben de.
Doge'la ilgili herhangi bir tweet atmamasına rağmen Dogecoin fiyatı da yükseliyordu bugün. Şu an hala yükseliyor mu bilmiyorum ama bakalım göreceğiz.
<chuckles> Çok enteresan bir durum var ya gerçekten. Elon bir şey atsın, olumlu bir şey, Doge yükseliyor. Yani farklı bir şey atsın düşüyor gibi durum yani.
Bugün Aptos'la ilgili bir tweet attı. Aptos'la ilgili tweet attı. Sonrasında Aptos %10'un üstünde yükseldi bugün. Şu an hala bakalım yükseliyor mu? Devam ediyor mu yükselişine?
Çok enteresan bir <chuckles>
Adam yani ne tweet atsa o ilerliyor.
<chuckles>
Bakalım Aptos Yok, zannediyorum düşmüş. En çok kazananlar arasında şu anda gözükmüyor. Bir diğer gelişme de Solana ile ilgili. Biliyorsun Solana FTX'in iflasından en çok etkilenen varlıklar arasında yer almıştı. Hatta birçok yatırımcı Solana öldü, Solana bitti, buradan bir daha asla eski seviyelere dönemez gibi yorumlar yapıyordu. Ancak yapılan son duyuru Solana fiyatını da olumlu yönde etkiledi. Aslında daha önce yapmıştı Solana bu duyuruyu. Bir Android telefon çıkaracağını duyurmuştu. Bununla ilgili bu hafta içinde son bir açıklama yapıldı. Solana yaptığı açıklamada telefonun 8 Mayıs'ta satışa sunulacağını duyurdu. Peki bu telefon bize neler sunacak? iPhone'dan daha mı iyi? Saga adı verilecek olan bu telefon diğer telefonlardan biraz farklı olarak kripto kullanımını donanım ve yazılımla entegre eden bir dizi özel eklenti içerecek. Bu eklentinin adını da Solana Mobile Stack yani SMS koymuşlar. Bu özelliğin cihazda kripto para göndermek, almak ve depolamak gibi birçok özelliği de beraberinde getirmesi planlanıyor. Saga'nın farklı olan bir diğer özelliği de kendine özel bir merkeziyetsiz uygulama mağazasının yer alıyor olması. Bu DApp mağazasında sadece kripto uygulamalar yer alacak ve bunun için ekstra hiçbir ücret talep edilmeyecekmiş. Ekstra ücret talep etmeyecek olmaları da ayrı bir güzel olmuş diyerek yapay zeka ile ilgili yaşanan gelişmelere geçiyorum Ekin.
Tabii ki.
Şimdi biliyorsun yine geçtiğimiz günlerde onlarca teknoloji lideri yapay zekanın geliştirilmesine ara verilmesi konusunda dilekçe imzaladılar. Bu dilekçeyi imzalayanlar arasında Elon Musk da yer alıyordu. Ancak Musk teknolojinin gerisinde kalmak istemediği için diye düşünüyorum, yeni bir yapay zeka hamlesinde bulundu. Hafta içinde Business Insider tarafından yayınlanan bir rapora göre Elon Musk Twitter'a yapay zeka özelliği getirmeyi planlıyormuş. Habere göre Musk bu proje için 10.000 adet GPU satın almış. Şirket hakkında bilgi sahibi olan anonim kaynaklarda alınan bu GPU'ların yapay zeka projesi için kullanılacağını söylemiş. Şimdi Musk'ın yapay zeka ile ilgili zaten projeleri vardı ama yapılan o yapay zeka geliştirmeleri durdurulsun açıklamasından sonra bu gelişme bence biraz tuhaf olmuş. Sen ne düşünüyorsun bu konuda ve Elon Musk'ın Twitter'ı böyle kafasına göre değiştirmesi, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Geçenlerde Dogecoin logosunu mesela koydu. Sonra onu geri aldı.
Bence bir WhatsApp grubum var, <chuckles> arkadaş grubu. Tüm bu kararları orada veriyor gibi düşünüyorum. Yani o kadar anlık gelişiyor ki her şey. Şöyle, bir yerde şu da olabilir. İlk başta o GPT'nin o kadar, hani, ilerlemesi falan ondan mı rahatsızlık duydu? Sonra, işte, kendi domine edemediği için falan mı diye düşündü. Sonra bunun yanlış olduğunu mu düşündü? Hani, bunlar var benim kafamda açıkçası. Bu taktik yürümeyecek. Ben de bence yapay zekâyı bu kadar, hani, hayır demeyeyim <chuckles> falan demiş olabilir.
Ya da şey mi yaptı? Herkes yapay zeka geliştirmesini durdursun. Gizliden gizliden ben yürüteyim, ön plana çıkayım.
Olabilir, kesinlikle olabilir.
O da
Tabii.
Yani o kafalar da olabileceğini düşünüyorum bu tarz bakış açılarının.
<coughs>
<chuckles>
Kesinlikle yani belki Musk sever izleyenlerimiz vardır. Şimdi onları kırmak istemiyorum ama Elon Musk'ı hiç sevmiyorum ya. <chuckles> Ya bilmiyorum, çok itici geliyor.
<chuckles> Neden?
Yani bir de sürekli piyasayı da manipüle ediyor. Hiç hoş değil bence. Hani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani yeni yatırımcılar özellikle şimdi görüyorlar. Adam Dogecoin yazıyor. O coin yükseliyor, yükseldi diye yüksekten satın alıyorlar. Birden düşüyor, zarara uğruyorlar vesaire gibi birçok sorunu da beraberinde getiriyor bence Elon Musk. Güvenlik sorunudur diyorum. <chuckles>
<laughs> Çok güzel yorumdu bu.
Şimdi bir diğer yapay zeka hamlesi de Alibaba'dan geldi bu hafta içinde. Çinli teknoloji devi Alibaba, Tongyi Qianwen adlı bir yapay zeka sohbet botunu piyasaya sürecekmiş. Ne demek bu Tongyi Qianwen derseniz 1000 soru sorarak bir cevap aramak anlamına geliyormuş. İngilizce adını henüz yayınlamamışlar. Bu hali biraz uzun kalmış ama piyasaya sürülmesi planlanan bu sohbet botunun da ChatGPT'ye rakip olmasını planlıyormuş Alibaba ekibi. Yapılan açıklamalara göre yeni sohbet botu toplantılardaki konuşmaları yazılı notlara dönüştürmek, e-posta yazmak ve iş teklifleri hazırlamak gibi bir dizi görevi yerine getirecekmiş. Şimdi bu hafta içerisinde yaşanan haber, önemli gelişmeleri aktardım. Dilersen Bitcoin tarafına geçelim.
Tabii.
Yanılmıyorsam bundan 2 ya da 3 yayın önce bankacılık krizlerinden, düzenleyici baskılarından vesaire konuşuyorduk. Sen de yayının başında söyledin, çok pozitif açtın dedin. Yani o yayınların üstüne evet şu an piyasa çok güzel, pozitifiz. Ama Bitcoin nasıl yükseldi? Yani o kadar sıkıntıya rağmen 30 bin doların üzerine çıktı. Hatta 31 bin dolara kadar çıktı. Demin Davut Karabulut yorum yapmış.
<chuckles> Davut'a selam bu arada.
Eskiden Bitcoin fiyatındaki yükseliş Ethereum'a etki ediyordu. Şu an tam tersi bir durum var. Ethereum fiyatındaki yükseliş Bitcoin'e etki etti gibi demiş. Neler düşünüyorsun bu konu hakkında? Bitcoin niye yükseldi?
Ya şöyle, şimdi, dominans çok yüksek bir de, yani şimdi altların o kadar yükselmemesinin sebebi de bu. Şimdi oraya nasıl geleceğim? Şimdi burada resesyon diyoruz, değil mi? Ondan sonra bankacılık krizi diyoruz. Şimdi bir yerde artık ne oldu? Zaten aslında Bitcoin'in çıkış amacına baktığımızda, o felsefeyi düşündüğümüzde, yani bu altının, hani dijital altın görülen Bitcoin'e şu anda paranın geçiş yapması bana çok anormal gelmiyor. Ve özellikle Bitcoin tarafından gitmesi bana anormal gelmiyor. Çünkü hala şeyler söz konusu, işte menkul kıymet mi değil mi falan, bunlar sürecek daha çok, hani bunu şey yapamayız, yadırgayamayız.
O yüzden ben Bitcoin'in bütün bu krizler konusunda bir liman olarak görüldüğünü düşünüyorum ve bu yüzden de yükseliş etkisi var.
Hı hı.
Aynı zamanda tabii şu da var. Yani bu Amerika-Çin savaşı gibi bir şey bir noktada olmuş durumda da. Yani Amerika ne kadar yeniliğe, işte teknolojiye hani sırt çeviriyor gibi gözükse de aslında tabii onlar da çalışmalarını yapıyorlar ama Çin, Hong Kong onlar da kucak açmaya başladı bir noktada ve bence biraz hani bu Bitcoin maksimalistleri diyoruz ya hep, o gerçekten o felsefeye inanan insanların olduğunu da sırtladığını da düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü hala böyle aşırı büyük kurumsallardan gelen para akışları da yok. Ethereum içindeki konu içinde bu yükseltme çok büyük bir yükseltmeydi arkadaşlar. O yüzden fiyatın baskılanması çok normaldi. Ama Ethereum'un da bir maksimalist olarak şeyleri var, fanları var. Yani gerçekten bir ekosistem orada blockchain teknolojisi, hani anlatabiliyor muyum? Ona idol olarak, idealist olarak baktıkları için düşünüyorum bunu da.
Hı.
Tabii para akışının altcoin'lere inmesi daha zaman alacaktır mutlaka. Tabii beraberinde sürükleyecekleri de var.
Hı hı.
Şimdi bu altcoin sepetine de ufaktan gireyim istersen Onur. Hani oradaki bakış açımı da anlatayım birazcık.
Harika olur, evet. Hı hı.
Şimdi ben arkadaşlar şey olarak çok fazla bakmıyorum. Yani bunu eskiden çok <laughs> deneyimledim. Biraz hype takip etmek gerektiğini düşünenlerdenim. Bunu biraz yaşayarak öğrendim. Şimdi biz şu anda mesela ben bugün tam böyle konuşurken şimdi hatta açmak istiyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Enteresan şeyler gördüm çünkü bugün. Bir dakika açıyorum inşallah.
Musa Polat XCN hakkında yorum istemiş ama galiba şu an ona hiç göz gezdirdiğini düşünmüyorum XCN. Bir bilgin var mı?
Bir dahakine sözümüz olsun diyeyim o zaman.
Belki. Olsun. Tamam.
Şöyle mesela insanların kripto paralara neden yatırım yaptığına dair böyle bir CoinGecko'nun makalesi düştü önüme.
Hı hı.
Mesela bu çok enteresan geldi bana. Evet, hatta şurada özeti var, göstereyim. Şunu da Türkçe'ye alayım.
Hı hı.
Uzun vade kazanca çok yüksek oran gelmiş. Bu hoşuma gitti açıkçası. Çünkü gerçekten şunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bugün yatıp yarın zengin olacağım diye gerçekten bakmayalım. Çünkü evet olanlar da oluyor ama bu çok az yani. Bu riski alabilecek bir durumda mıyızı düşünmemiz gerek. Diğer mali kazanımlar var, işte staking vesaire, tasarruf, işte 4. sırada kriptoyu amaçları işlevi için kullanma var. Böyle bir sıralama var. Mesela bu enteresan geldi bana. Bunun dışında yine ben CoinGecko'nun şuraya hemen gelmek istiyorum.
Evet. İşte 2023'ün ilk çeyreğindeki işte en çok last işte largest crypto gainers diye bir makalesini gördüm burada da. Mesela bunu da araştırırken şöyle açık kalır. Umarım gözüküyor mu ekranım bu arada benim?
Şu an gözükmüyor.
Öyle mi? Hah, pardon, hemen şimdi.
Hı.
Hah, geldi galiba.
Geldi.
Ufak kalsın. Ya yapay zekanın şu anda tartışmaları olsa dahi, yani ülkelerin bu yasaklama olayını gerçekten algılayamıyorum ama bu öyle bastırılabilecek bir teknoloji değil. Yani bu mümkün değil. <chuckles> Bunun hype'ı gelmeye devam edecek. Bu yüzden notlarımı da aldım.
Hı hı.
Ben AGIX'in izlememiz gerektiğini düşünüyorum yapay zeka tarafında. Ve doğal olarak onun SDO token'ına da bakmak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. O zaman şimdi hemen bir kısa ara giriyorum. İzleyenlerimiz kağıdını kalemini alsın.
<chuckles> Yok canım o kadar. Ya şöyle, yapay zekayı hep izleyelim.
<clears throat>
Ben öyle yapacağım açıkçası. Yapay zeka izleyeceğim.
Hı hı.
AGIX bunun öncüsü olacaktır muhakkak.
Hı hı.
Bunun dışında biliyorsunuz şu var. Şimdi bu makaleyi okuduğumda şeyi de gördüm. Tabii Çin'den gelecek bir şeyi planlıyoruz hepimiz. Yani şu an kripto analistleri öyle düşünüyor özellikle. Oradan gelecek bir yükseliş sinyali bekliyorlar ve bu yüzden Çinli tokenlara, coinlere hani genel olarak şu an söylüyorum, bakabilirler.
Hı hı.
Bunun dışında Layer 2 Ethereum katman çözümlerine bakmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Layer 2 fırtınası boğada gelecek gibi duruyor. <chuckles> Hani bence tabii bu benim kendi kişisel düşüncem.
Evet.
Bunun dışında Layer 1'lerden ise aldığım notlar aslında Elon Musk yani tweet atmış ama şimdi Aptos'u ben de notlarımı almıştım. Yani o ekosisteme gerçekten arkadaşlar bakılması gerektiğini düşünüyorum. Boğa tarafı için konuşuyorum. Tabii bunlar hep uzun vade bakış açısı kazandırması anlamında söylüyorum.
İlk piyasaya sürüldüğünde de oldukça ses getirmişti Aptos.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle ve orada izlemeliyiz diye düşünüyorum. Bu yüzden o ekosisteme bakmalıyız.
Hı hı.
Bunun dışında Rose çok fazla evet söylendi. Nasıl desem Layer 1 olarak bence Rose'u da almalıyız.
Rose.
Bunun dışında tabii o da çünkü neden? Rose aslında herkes bilir, herkes aşina ama boğasını görmedi. <chuckles> Çok beklendi.
Hı hı.
Bu yüzden onu da değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Bunun dışında şu anda ekleyeceğim, belki daha sonra bir ufak bir testnet yayını yaparız isterseniz. Orada da çünkü ben airdrop konusuna da değinmek isterim. Hani güzel kazançlar getirebileceğini düşünüyorum. Bir sonraki bir yayın olur tabii.
Kesinlikle katılımın da fazla olacağını düşünüyorum o yayına.
Şimdi ben BTC grafiğini açayım Onur istersen.
Tabii ki.
Olur mu?
Olur tabii ki.
Ah.
Evet, <chuckles> çok mutluyum.
Hı.
Çok mutluyum çünkü neden? Yani aslında evet 30K'yı arkadaşlar bekliyorduk. Gerçekten bekliyorduk. Yani fiyatımız günlükte zaten market kırılımı geldiğinden beri, yani 25.000 seviyesi, 25.200'ü geçtiğinden beri ki bunu hep zaten seninle beraber yaptığımız yayınlarda özellikle konuştuk.
Evet.
Yani buranın çok önemli bir yer olduğunu, bizim o günlük tarafta işte bullish senaryoya geçtiğimizi söylemek için burada mum kapanışlarına dikkat edeceğiz dedik.
Hı hı.
Geldi. Hiçbir sorun yok. Sonrasında bizim günlükte yine burada aldığımız bir kutumuz vardı. Neresiydi burası? 28.000 seviyesi ve 30.000 seviyesi. Çünkü burada gelen bir imbalance'ın doldurulması söz konusuydu ve buradaki hareketleri izleyeceğiz dedik.
Hı hı.
Hala bu hareketleri aslında izliyorum. Günlük hareketleri, günlük mum hareketlerini. Çünkü burada bizler fiyat aksiyonlarını, yani fiyata bakarken oradaki yapacağı hareketleri izlemek zorundayız. Yani burada senaryomun her zaman olmasa da belirli zaman dilimlerinde değişmesinin sebebi de bu olacaktır.
Hı.
Şimdi burada ne yaptı? Burada çizdiğim kutuda 30.000 seviyelerine, 30.000 seviyelerine geldi ve şu anda gördüğün gibi günlükte aslında önemli bir extreme supply, yani ekstrem bir direnç bölgesi içerisindeyiz bu arada. Şu an hafta sonu var.
Hı hı.
Evet, hafta sonu böyle hani çok büyük bir aksiyon ben zaten yani hacim düşüyor, beklemiyorum ancak burada bir kalıcılık sağlanması takdirinde bugün güzel bir sarı kutu çektim. <chuckles> Sarı kutu aldım. Umut koydum bunun adına.
<chuckles> Harika.
<chuckles> Buradaki hareketler bizi üst kutu bandının 37.000 seviyesine çıkartabilir. Neden? Nedenini anlatmam gerekecek. Neden bu kafamdan bunu söylemiyorum. Şimdi buradaki önemli günlükteki eğer direnç bölgesini güzel bir şekilde geçirirsek burada pardon, günlük grafikte yine söylüyorum. Görebileceğiniz üzere önemli bir aslında direnç bölgesi daha geliyor. Çünkü burası bir supply alanı arkadaşlar.
Hı hı.
Yani bunu da şöyle anlatayım. Hepimizin anlayacağını düşünüyorum. Günlükte düşüşleri gördüğümüz gösteren mumun başlangıcı aslında burası. Yani bizi zaten biliyorsunuz Bitcoin yükselince bam bam bam, düşünce bam bam bam.
Hı hı.
O yüzden buraya kadar bizi fiyatın atabileceğini düşünüyorum. Şu an benim elimde bir olumsuz senaryo yok.
Hı hı.
Ben bunu 4 saatlikte de baktım. Yani günlükte de baktım. Hatta açayım isterseniz 4 saatlik grafiğimi de.
Yani o zaman şimdi hafta sonu zaten çok bir hareket beklemiyorum dedin. Hafta sonu bu kırmızı kutunun içerisinde kalırsak önümüzdeki hafta ile birlikte senin umut adını verdiğin sarı alana kadar yükselme ihtimalimiz var. Olumsuz bir haber gelmediği takdirde.
Tabii, burada yine fiyat hareketlerini izliyor olacağız. Bu günlükte baktığımız için hani bunu ben yarın gelir gibi kesinlikle algılansın istemiyorum ama burada koyduğum hedef hani seninle 25.200 geçilirse diye bir hedef koymuştuk hatırlarsan 30.000 diye.
Hı hı. Evet.
Şimdiki hedefim orası olacaktır. İnşallah böyle olur ki bunları da ben tabii ki 4 saatlik 15 dakikalık grafiklerde izleyip kırılımları takip ediyor olacağım.
Hı hı.
Çok konuştum galiba, değil mi Onur? <chuckles>
Yok, yok, çok, çok yerinde. Harika.
Umarım çok konuşmuşumdur.
Musa Bey, sizi izleyip değer veriyoruz, bari yardımcı olun demiş. Musa Bey, demin söylemiştik. Ekin Hanım XCN'i incelemediği için şu anda bir yorum yapamam ama bir sonraki yayınımızda söz veriyorum dedi. Bir sonraki yayınımızda bekliyoruz sizleri de.
İnşallah diyorum ben de.
<clears throat> Ekin, değerli yorumların için teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Onur, çok teşekkür ederim. Güzel bilgilendirmelerin için de çok teşekkür ederim. Güzel, yani bu kripto parayı konuşmamız gün içerisinde de haftalık da olsa çok iyi oluyor. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Değerli izleyenler, her cuma olduğu gibi bu cumada Ekin Albayrak'la birlikte piyasada yaşanan gelişmeleri ele aldık. Umarız keyifli bir yayın olmuştur. Katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça